Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe transferde durmuyor. Fenerbahçe'de orta sahaya yönelik transfer operasyonu tüm hızıyla devam ederken gündeme bomba gibi bir isim geldi. Sarı lacivertler dünya ünlü orta saha oyuncusu N'Golo Kante için resmi teklif yaptığı iddiası var. Yönetici Ertan Torunoğulları Kante'nin menajeriyle görüşme yapmak için Arabistan'a gidecek iddiaları da var. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun özel haberine göre Fenerbahçe bir dönem Chelsea ile harikalar yaratan ve dünya futboluna damga vuran defansif orta saha oyuncusu N'Golo Kante'ye resmi teklif yaptı. Yarın Kante'nin menajeriyle bir görüşme yapılacak. Fenerbahçe'de Fred'in takımdan ayrılması halinde Kante orta saha transferi için en güçlü aday konumunda. Sarı lacivertlerde takımda Kante'nin gelmesi için iki isim yolcu olabilir. Fenerbahçe'de Szymański ve Fred ile yolların ayrılması bekleniyor. Szymański Rennes ile anlaşma yaptı. Fransız ekibi futbolcu için on bir milyon euro teklif ederken anlaşmanın kısa sürede yapılması bekleniyor. Kulüpler bonservis bedelinde uzlaştı. Ödeme planına dair gelişmeler devam ediyor. Öte yandan Kante'nin gündeme gelmesiyle Fred'le yolların ayrılması bekleniyor. Brezilya Ligi'nden talipleri olduğu bilinen futbolcu da kısa sürede ayrılabilir. Fenerbahçe'de teknik direktör Tedesco'nun kafasında Guendouzi, Kante ve Asensio'dan oluşan bir üçlü var. Kariyerinde Avrupa'nın önemli takımlarında oynamış bu futbolcular için nefis bir taktik plan belirleyen Tedesco'nun yakın çevresine bu orta sahayla uçarız dediği iddia edilmiş. Kante bu sezon Al Ittihad'da yirmi bir maçta oynadı. otuz dört yaşındaki yıldız bir gol kaydetti. Kante'nin Al Ittihad'la kontratı sene sonu bitiyor. otuz dört yaşındaki Fransız orta sahanın değeri dört milyon beş yüz bin euro. Suresnes altyapısında yetişen Kante daha sonra Boulogne, Caen, Leicester City ve Chelsea'de oynadı. Al Ittihad Kante iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu başında bonservis ödemeden renklerine bağladı. N'Golo Kante Fransa milli takımında altmış beş maçta oynadı, iki gol kaydetti.